Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar ustalarım. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar, kolay gelsin.
Abi.
Hizmete bak, hizmete. Maşallah. Bıçaklara tek tek numara veriliyor. Bıçaklara e, numaralar yazılıyor. Bıçak sahibine teslim ediliyor.
Ha?
Bıçaklar karışmasın diye her gelen bıçaklarda kaç tane ise üç tane ise üç tane yüz on dokuz, on tane ise on tane yüz on dokuz yazılır. Ee, diğer bıçaklarla karışmaması önlenir ve e, paket yaparken de vatandaşa eksik bıçak e, bırakılmamasını kesmiş oluyoruz.
Yarın alırsın.
Bıçak.
Bıçak oradan alınır, sırasına konulur. Ver oğlum bıçakları. Bıçaklar sırasına koyduktan sonra bıçaklar burada sırası gelen bıçak böyle hizasına girer. Bu sulu makinemizde kendi icadımız bu makinemiz. Burada sulu sistemde ağız açılır ilk evvela. Ağız açma işlemi burada oluşur. Suyun içerisinde. Kendi imalatımız makinemiz. Kendi tasarımımız. Burada ağız açıldıktan sonra buradaki e, ağız yumuşatma olayı deriz biz. Yavaş devirli ince zımparayla. Sırasına göre her çizgiye her parti, yani on dokuz numaraysa on dokuz numara tek sıraya, sekiz numara ise sekiz numara tek sıraya hizalanır. Sırasıyla arkadaş oradan bıçakları alır ve ağızlarını yumuşatır. Yani ağız yumuşatma dediğimiz e, ucu, ucundaki ince çapakları. Ondan sonra o yumuşatma işlemi bittikten sonra zaten birkaç saniye e, sürer.
Oradan buradaki arkadaşımıza Fatih Usta'ya gelir. Burada kaba kılası, yani ince kılasını değil de kılağımızın kabasını alırız.
Çıktı lan. Ben ne bileyim ben.
Kılağımızın kabasını aldıktan sonra burada gene bu zımpara makinesi de gene kendi imalatımız, kendi yapımımız. O kaba zımpara işlemi yapıldıktan sonra ağız yumuşatır, ağız yumuşattıktan sonra e, kaba talaş alır, kaba talaştan sonra en son nokta burada kösüre taşında bıçaklar temizlenmeye girer. Yani tam bileme noktası burasıdır. Keskinleştirme noktası. Suyun içerisinde gene. Yani bıçakla yanma olayı zaten ilk ısıl işlem ağız açarken oluşur. Ağız açarken ısıl işlem oluşmadığı için bıçağın özelliği de bozulmaz. Bu makine de gene kendi imalatımız, kendi yapımız. Yani ufak bir öyle hep e, ahım makine değil ama aklımızın yettiğince kendi tasarımımız üzerinden redüktörle çalışıyor. Eskiden Osmanlı zamanında atalarımız koluyla çeviriyormuştu. O zamanki teknolojiye göre. Bunlarla kılıçlarını, hançerlerini bilerlermişti. Şimdi biz de bıçaklarımızı biliyoruz. Biraz teknolojinin gerisinden gidiyoruz. Ağır işliyor işlerimiz ama neticesinde güzel sonuçlar alıyoruz. Yine taşımız doğal taş. Kesme taş. Dağdan kendim çıkar diyorum. Kendim işliyorum, kendim bu şekle getiriyorum.
Vereyim mi?
Yok, arabasına. En son işlemi işlem bıçak var mı acaba? Evet. Harun. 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 Bak şimdi de.
Hı?
Tamam, işareti tekrar tutacağım. Ben alacağım elime. En son işlemesine keskinliği onun gibi oluyor. Bıçağın işlemi tamam mıdır şimdi? Tamam. Bıçağımızı deneyelim. Önce suyunu silelim. Önce ince bir kağıt, yani kağıttaki A dört bir kağıt değil bu. Şöyle yapalım, kağıttaki inceliği görebilirsiniz yani. İnce bir kağıt, A dört değil, gayet yumuşak bir kağıt. Ya, işte yani bazı insanlar da çekinme olabilir ama kolumuzdaki kıllarla deneyelim kesip kesmediğini. Böyle ıslayalım. Gerçi elimin tersine geliyor ama yine de deneyelim şöyle.
Oğlum şu bıçağı yıkar mısın? Yani şekil bu.
Yani ustura niyetine kullanılabilir bıçak, bıçaklarımız.
Yani tabii bıçağın kalitesi de önemli. Her bıçak keskinleşmez, o var. Yani adam e, basit, basit bir bıçak alıyor ama sürekli kullanayım istiyor. Olmaz. Her şeyin bir ömrü var.
Evet. Teşekkür ederiz ustacığım. Hayırlı akşamlar.
Biz teşekkür ederiz efendim. Kolay gelsin.
Levent'in bıçaklarını gönderdin mi İsmail?
Buyur abi.
Levent'in bıçaklarını.
Sen götürdün ya.
Ha ben götürdüm değil mi?
Hı?
Doğru lan. Ben verdim değil mi? Alparslan'la. Evet. Ay resmini kesiyor ya. Kağıdı kesince tamam değil mi?
Çekiyor musun?
Ya ay, sakal tıraşımı yapayım ya İsmail.
Şöyle çekebilirsin. Hmm. Bu, bu kösüre taşı e, biraz işlemden geçtikten sonra normal bir doğal taş bu. Normal kare şeklinde, yani yuvarlak da olabiliyor, yassı da olabiliyor. Yalnız kum tanesi, yani kumu ince olması gerekiyor, sıkı olması gerekiyor. Bir takım işlemlerden sonra işte elimizde bunu ilkel yöntemlerle biraz yuvarlatıyoruz. Yine teknolojiyle ortasını deliyoruz. Bir takım işlemlerden sonra balansını alarak da bu şekle getiriyoruz. Bu şekle geldikten sonra da suyun içerisinde atasporu, e, atasporu diyelim. Hani atalarımızdan, biz atalarımıza düşkün olduğumuz için gene ata geleneklerimizle Aynı şekilde atalarımızınki gibi, tamam onları tutamak mümkün değil ustalıklarını ama onların zamanında bunlar elle dönüyordu. Biz şu anda bunu birazcık teknolojinin vermiş olduğu redüktör dediğimiz aparatla birazcık daha yavaşlattık ve elektrik gücüyle bunu elde ettik. Ortam e, tamamen kendi icadımız bu makine. Şu anda bıçağımız hazır. Sıkıntı yok yani. Tıraş olabilirsiniz.
Tamam.
Evet.